Sayın Başkanım, bu 10 Ekim 2024'te bu mecliste yaptığım konuşma, şu koltukta yaptığım konuşma. O gün dedim ki ve bakana seslenerek dedim Sayın Mahinur Özdemir'e, Niğde Çocuk Evleri sitesinden çok vahim haberler geliyor dedim Sayın Bakan. Ve orada çocukların dövüldüğüne dair çok ciddi bilgiler geliyor dedim. Ve 9 yaşında bir yavrunun orada öldüğüne dair haber alıyoruz. Nedir bu konu dedim ve ardından Sayın Bakan'a bir soru önergesi verdim. Ve o soru önergesinde o çocuk yuvasında çocukların dövüldüğüne dair videoların olduğuna dair çok ciddi bilgiler var Sayın Bakan. Bu konunun üstüne gidelim dedim. Bizatihi meclisten buradan Sayın Bakan'a millet adına bir soru önergesi verdim. Her zaman olduğu gibi bu soru önergesine cevap verilmedi. Adres verdim. Bakın bir daha söylüyorum. Haftalar önce, aylar önce Zonguldak, Kozlu'da oradaki çocuk yuvasında kalan çocuklardan bir tanesine sizin personeliniz tecavüz etmiş. Sayın Bakan ne yaptınız diyorum. O çocuğun niye öldüğü bugün ortaya çıktı. Nerede ortaya çıktı biliyor musunuz? Kamera görüntülerinde. Öylesine vahim şeyler var ki kıymetli başkanım. Bu 9 yaşındaki çocuk bir epilepsi hastası. Ve bu çocuk ağır bir şekilde darp ediliyor. Hepsinin şu anda görüntüleri dava dosyasında var ve Niğde Valiliğinin elinde. Sayın Erdoğan'a istirham ediyorum. Sayın Erdoğan'a rica ediyorum. Hatta yalvarıyorum bir milletvekili, bir doktor ve eskiden üzerinde hukuku ve hakkı olan biri olarak söylüyorum. Allah aşkına bu sara hastası, epilepsi hastası 9 yaşındaki yavrunun, bu çocuğun boğazından tutularak sürükleniyor yerlerde, tekmeleniyor ve tekmelendikten sonra bir odaya kapatılıyor. Saatler sonra o çocuğun oradan cesedi çıkartılıyor. Engelli bakım evinde hücre oluşturmuşlar, merdiven altı ve ceza vermek istediklerini o merdiven altında cezalandırılıyorlar. Ceza vermek istediklerini aç bırakıyorlar. Önlerine yemek koyup sonra yemekleri çekiyorlar. Hepsinin görüntüleri var. Ve burada Sayın Bakan'ın buna dair söyleyecek hiçbir şey yok. Maalesef Mustafa Çevik adındaki 9 yaşındaki yavru ağır travmadan maalesef orada hayatını kaybetti. Sadece bunlar da değil, İstanbul'da Bahçeli Evler Çocuk Yuvası'nda aynı şekilde sapasağlam yurda emanet edilmiş bir böyle bir olayın arkasında ihmali olan kim varsa bugünden tezi yok istifa etsin. Ve Sayın Bakan'ı açıkça buradan davet ediyorum. Sayın Bakan, sen bu işi yapamıyorsun. Sen bu işlerin sorumluluğunu kaldıracak kudrette ve yetenekte biri değilsin, istifa et. Belki senin geldiğin ülkede Hristiyan demokratlarda siyaset yaparken geldiğin ülkede Belçika'da bu işler böyle olabilir. Ama Türkiye'de biz bu anlayışa tahammül edemeyiz. Lütfen istifa et Mahinur Özdemir diyorum. Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Ne diyeyim, teşekkür mü edeyim size? Sayın Grup Başkan Vekillerine sesleniyorum. Şurada temsiliyeti olan bütün siyasal partilerin savunduğu fikriyatın en yüce kısımlarını bir kenara alsak, bir kimsesiz çocuğun hayatının yanında ehemmiyeti yok. Sayın Çömez'i bu yasama yılı boyunca birkaç kez daha bu konuya eğilirken gördüm. Kendisine bir yurttaş olarak teşekkür ediyorum. Ne yazık ki, ne acı ki sonunda haklı çıktı. Ne yapmam bekleniyor? Mesela böyle bir vahşet var. Benim bu oturumu yönetmeye hiçbir şey olmamış gibi hadi Bir grup başkan vekili daha konuştu, devam edelim mi diyeyim ben. Ben bunu kendime yakıştıramıyorum. Sayın Grup Başkan Vekillerini bu gündeme, çünkü yarın geç olacak. Bak yarın bunun mahcubiyeti hepimizin üzerine. Vebali yine öyle. Ben Sayın Grup Başkan Vekillerini kürsü arkasına davet ediyorum. Birleşime 15 dakika ara veriyorum.